Bir sonra. Yeah, ne yapıyorsunuz? Alın size başımın getirdi. Fikir gel. Ne fikri geldi anneciğim ona? Karşına nasıl yani? Squid Game oynamak istiyorsun? Aa, o nasıl bir oyunmuş öyle? We have a kiss oldu. Aa, kırmızı ışık de iyice duyuyor. Yeşil ışık de gidiyor. Öyle mi? Kırmızı ışık, yeşil ışık. Ha oyun bu böyle. Kazanan bulamayacak şimdi. Ay inanmıyorum ya. Tamam o zaman hadi gel bize kurallarını öğret öyle oynayalım. Hadi gel. Aa, ama oradaki oyuncak bebek de ben sevmiyorum, ona korkuyorum ben. O gelmesin olur mu? Ha, onu çağırmayalım, öyle oyun olur mu Asel? Öyle bir oyun olur mu anneciğim? Tamam o zaman hadi öyle yapalım. Squid Game. Hadi gel sen mi oyun oynayacağız? Nasıl ya, çağırdım mı şimdi onu? İnanmıyorum, çağırma demiştim. Ne yapacağız şimdi? Ben çok korkuyorum ondan, şimdi gelirse ben oynayamam ya. Aa, inanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Hala çağırıyor. Çağırma, kapın. Gelme de gelme. Hayır. Gelmesin ya. Aa, ben ne yapayım Squid Game kızı? Hayır gelmesin. Hayır kızım gelmesin. Kim gelmesin? Kim gelmeyecek Hasan? It's more extra. İstemiyor musun? Aa, Yiğit hadi gelmesin de ya, iptal et onu, gelmesin. Ne yapalım Hasan, biz aramış. Aramış şimdi gelecek. Eyvah o ne arkada? Hey, Asel o ne arkadan gelmiş Squid Game ya. Asel ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Ah oldu ya, bak geldi. Hey, anlamıyorum. Yiğit hakkına bence. O zaman saklanalım mı? Hadi o zaman saklanalım. Hadi puş puş yenmedi. Nereye? Nasıl yüzeydi? Nerede? Buraya mı saklanacak? Hadi saklan bakalım, oraya saklan bakalım. Sen de Asel sen de şuraya saklan bakalım. Hadi şuraya saklan sen de bakalım. Hey, gelip bizi bulmasın ya. Aa, hadi çık çık, onun arkasına saklanalım. Evet kimse gözükmüyor ama iyi senin başın gözüküyor oradan ya. Ya gelip seni bulursa? Acaba nerede saklansak daha iyi bir yer var mı Asel? Sen de oradan gözüküyorsun biliyor musun? Aa, hepiniz de gözüküyorsunuz. Yatak odası. Yatak odası mı? Olabilir, çocuk odası da olur aslında. Hadi Asel gel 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 gel. Squid Game'den saklan hadi bakalım. Aa Asel hadi. Sen nereye gidiyorsun Yiğit? Asel hadi gel sen de saklan çabuk çabuk, geldi geldi. Hadi git git. Nerede saklanacaksın? Ha orada mı saklandın? Tamam. Yiğit orada saklandın. Bence burası iyi gibi ya. Hadi sen de oraya saklan. Tamam. Hadi sen de oraya saklan hadi. Aha. Aa ama saklanma. Bence bu sefer bulamayacak. Bulamayacağım. Aa Yiğit burada mısın? Aa burada değilsin. Yiğit neredesin? Ha şurada mısın sen? Aa tamam saklanın, siz burada sizi bulamazsın. Hadi saklanın. Hadi arkadaşlar acaba ben nereye saklansam ki? Ben nereye saklansam? Gidiyorum ben de saklanmaya.
Eyvah! Nereye çıktın Asel sen? Nasıl kurtaracağım ben seni onu? Ta nereye çıkmış? İnanmıyorum dolabın başına ya. Seni ben nasıl kurtaracağım oradan Asel? Aa, kimi çağırsak acaba seni kurtarmaya ya? Kimi çağıralım Asel? Bir daha çıkma oraya, ne kadar da yükseğe çıkmışsın sen öyle. Kimi çağıralım? Aa, dur bakalım. Dur bakalım, aklıma bir fikir geldi. Spiderman'i mi çağıralım? Aa, hadi bir saniye dur bakalım, onu ben neyle, telefonla çağırayım o zaman Spiderman'i. Değil mi Asel? Hemen çağırıyorum arkadaşlar. Spiderman'i hemen çağıralım. Şurada Spiderman'in, evet. Şurada girelim bakalım. Onun evine girelim bakalım. Tamam mı? Aa, bu da olmadı. Dur, yapamadım. Ah, ne çıktı buradan da Roblox çıktı arkadaşlar. Bekle bekle sen, tamam mı? Hemen arıyorum onu. Dur bakalım. Aa, bir saniye. Alo. Alo, Spiderman mi? Çabuk gel, tamam mı? Asel ta dolabın başına çıkmış. Orada kalmış ya. Çabuk yetiş yetiş. Çabuk yetiş. Aa, hemen uçtu geldi. Spiderman bak nerede kalmış Asel ya. Çok yaramaz bizim Asel. Onu kurtarabilir misin? Hadi kurtar bakalım, nasıl kurtaracaksın onu? Aa, düşecek ya şimdi. Spiderman, hani sen uçuyordun ya. Aa, uçamıyor musun acaba? Aa, senin eldivenlerin var ya Spiderman. Onunla böyle ipi at. Onunla böyle ipi at. Öyle kurtaralım bak. Şöyle bir eldivenin var ya. Şuradan böyle basıp ipi atıyorsun ya, oradan kurtarıyoruz. Öyle yapsana.
Bu konuşma pili bitmiş.
Nasıl pili mi bitti bunun? Spiderman'in pili mi bitiyor böyle yahu? Aa, sen neden şarja takmıyorsun, pilini doldurmuyorsun Spiderman kardeş? Aa, nasıl yapacağız şimdi? Çocuğu nasıl alacaksın? O zaman süper güçlerinle al hadi bakalım. Ne yapacaksın? Uçuyor musun onun yanına? Uç bakalım. Aa, kaldı orada çocuk ya. Aa, tamam böyle, aferin. Kurtardın mı şimdi? Hadi bakalım kurtaralım bebeği, kurtaralım. Hadi gel. Aferin. Aferin Spiderman. Teşekkür ederiz. Asel bir daha oralara çıkma, tamam mı, yüksek yerlere. Yaramazlık yapma bir daha. Çok korktuk ya. Spiderman teşekkür ederiz sana. Hadi bay bay. Gidecek misin şimdi? Aa, senin bize hediyen mi var? Bak ne getirmiş bize Asel. Balonlar getirmiş. Spiderman balonlarını getirmiş. Teşekkür ederiz Spiderman kardeş. Teşekkür ederiz. Asel 3 tane balon mu getirdi sana? Bir daha öyle yaramazlık yok. Tamam mı? Bir daha yaramazlık yapmıyorsun.
Öyle mi? Senin canın dondurma mı istiyor? Aa, bu soğukta ama dondurma mı yenirmiş ya? Aa, arkadan da bir ses geliyor değil mi? Ice cream, ice cream diye. Allah Allah, bu ne sesiymiş böyle? Ah, o ne? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz ya? Dondurmacı Rod mu bu? Aa, sen de kimsin? Bu ne? Bize dondurmalar mı getirdin sen? Aa, hoş geldin. Aa, bunları sen parayla mı satıyorsun? Aa, hoş geldin. Bakar mısın Cesur? Bize dondurmacı Rod gelmiş. Aa, sen bunları kaç paraya veriyorsun dondurmacı Rod? Kaç paraya veriyorsun? Aa, çocuklar, çocuklar, çocuklar. Bu biraz böyle tehlikeli gelmedi mi ya? Korkunç geldi bana. Biraz ürkütücü geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Öyle, evet. Dondurmacı Rod, iyi misin sen? Öyle mi? Sen bizden şimdi ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Aa, çocuklar. Peki bunlar kaç para böyle? Bunlar kaç para? Dondurma mı bunlar? Ha? Kaç para bunlar? 100 lira mı? 100 lira da çok değil mi? Çocuklar, sizde var mı o kadar para? Ha, 3 liraymış. Çocuklar, bu 3 liraymış. Peki bu diğerleri ne kadarmış? Bunlar da mı 3 lira? Ay, senin paran var mıydı? Bende para yok. Para hepsi babada. Ne yapalım? 3 liran var mıydı? Aa, dokunmayalım Asel, dokunmayalım. Bak, dondurmacı Rod amcanın bu ya. Aa, kızabilir. Dur dur dur, dokunmayalım dur. Peki sende para var mıydı Cesur? Paranı getir de verelim dondurmacı Rod'a. Öyle mi? Ne yapacağız peki şimdi biz? Bu bize vermez parasız, bedava vermez. Dur hadi para getir bari ya. Aa, parasız da vermiyor ki. Doğru. 3 lira mı şimdi bu bir tanesi? Aa, evet. Cüzdanında var mı Cesur, bir bakar mısın? Asel, sende para var mı? Varsa hadi bana ver de ödünç ben vereyim sana. Bu dondurmacı Rod bize ücretsiz vermez, bize kızar. Dur, para buldun mu? Aa, sen niye bana öyle bakıyorsun ya? Ürkütücü ürkütücü. Çok korktum. Cesur, çabuk gelir misin anneciğim? Çabuk gelir misin? Çok tehlikeli tehlikeli bakıyor ya. Asel, dokunma anneciğim, çok tehlikeli tehlikeli bakıyor. Para bulamadın mı? Aa, biz paramız yok bizim, ne yapacağız? Sen o zaman bunu bize ödünç ver de yarın gelirsin para almaya, olur mu? Olur mu? Sen bize yarın gelirsin para almaya. Sen şimdi bizi dondurmaları ver de sen git. Tamam mı? Hadi sen teşekkür ederiz. Yarın biz size parayı öderiz, tamam mı? Babamız gelince biz sana parayı veririz. Hadi bay bay. Söz verdin, dedin ki ben yarın geleceğim parayı alacağım dedin. Bizim paramız yok dedik. Sen dedin ki tamam siz dondurmaları yiyin. Ben yarın gelip paranızı alırım demiştin ama bize ödünç vermiştin, veresiye vermiştin.
Ben kapıda
Evet, sen neden gitmedin peki? Hayır Asel, ağzına alma onu. Tehlikeli, ağzına alma. Peki sen neden gitmedin? Şimdi bizden para istiyorsun ama. Neden öyle yapıyorsun? Ama bizim şu an paramız yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız peki? Nasıl ya, Asel'i mi götüreceksiniz biz? Hayır alma. Aa, alma alma onu, hayır. Aa, hayır hayır, alma Asel'i, alma. Hayır alma Asel'i, alma.
O zaman yiydi.
Tamam Yiğit'i olabilir, sen Yiğit'i götür hadi, Asel'i götürme. <gasps> Asel'i ne yapacaksın? Çok korkar. Tamam Yiğit sen git hadi, dondurmacı Rot'la git. Hadi dondurmacı Rot'la git sen.
Bana dondurma ver.
Hadi git sen dondurmacı Rot'la git.
Dondurma vereceğim mi ben?
Hayır vermeyeceksin. <laughs>
O zaman bunu yarın getiririm. Bana dondurma vereceğim.
Öyle mi? Tamam yarın getir ama kesin, tamam mı? Aa, çocuğa bir şey mi yapacak bu ya? Ha, bence hayır götürme. Ben sana şimdi parayı bulacağım. Gidip bankadan çekeyim ben parayı. Götürme götürme. Hayır götürme. Aha, çocuklar görmeden ben bunu bir güzel yiyeyim şekerleri. Ne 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 ne. Ne yapayım? Çocuklar bana kızacak ama kızarsa kızsınlar. Ben yiyeceğim. Aa, kapı mı çaldı ya, bu ne? Bir saniye hemen geliyorum. Kapıya bakayım. Aa, kim varmış ya? Kim geldi bize böyle? Aa, kapıyı da açamıyorum ya. Hemen açacağım hemen. Aa, kimse yok arkadaşlar. Kim gelmiş bakalım. Aha, na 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 na. Çocuklar bakın şekerler. <laughs> Durun, siz bunu yiyemezsiniz. O benim hakkım, ben yiyeceğim. Sakın sakın yemeyin. Bu benim hakkım çocuklar.
O bizim hakkımız.
Hayır hayır, o bizim hakkımız. O benim hakkım, siz yiyemezsiniz. Bu benim hakkım, hepsini ben yiyeceğim. Evet, hepsini ben yiyeceğim. Bu benim şekerlerim. Nyam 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 nyam.
Hayır.
Hayır gidin buradan, bu benim, size vermeyeceğim. Hayır gidin buradan. Cuf cuf cuf. Hayır bu benim. Nem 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 nem. Ben ısırırım sizi. Isırırım sizi. Aman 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 aman. Hayır bu şekerler benim. Eyvah şekerlerim gidiyor. Kedi kız. Kedi kız çabuk gel kedi kız. Eyvah şekerlerimi alıyorlar ya, inanmıyorum. Kedi kız o benim şekerlerimdi, almayın ya, inanmıyorum. Aa, o ne? Kedi kız değil, başka biri mi geldi? Aa, bütün şekerleri aldı çocuklar ya, bana hiç şeker kalmadı. Aa, bakın bana yardım edecek kim geldi? Sen veriyor musun? Teşekkür ederim. Tamam, o diğerlerini de istiyorum ama ben, bu bana az kaldı.
O ne?
Evet bu bana az geldi. Ben diğerlerini de istiyorum, ver.
Ben diğerlerini de istiyorum. Verin onu da bana. Onu da bana verin. Evet, bu hepsi benim olsun mu? Olsun mu? Asel. Beraber mi yiyelim? <laughs> Olur, hadi beraber yiyelim o zaman. Hadi gel beraber yiyelim. Aa, bana yardıma bakın kim geldi.
Çekilin oradan, ben yardıma geldim. Pijamaskelin şekerlerini çabuk verin. Çabuk ol, yoksa fena olur. Bak size söylüyorum, çabuk ol, sinirleniyorum. Bak şimdi bir yumruk atacağım şöyle. Çabuk, çabuk verin şekerlerini, hadi. Çabuk diyorum size. Neden vermiyorsunuz hala şekerleri? Çabuk ver. Ha şöyle, tamam, o pijamaskelin şekerlerini kimse alamaz, tamam mı? Size söyledi ya onun şekerleri. Sakın almayın bak. Hadi ben sana veriyorum, sana. Al ama bu pijamaskelin biliyor musun? Senin de değil aslında. Bunun içine koyuyorum böyle. Pijamaskeli üzülmesin, tamam mı? Onun şekerleri çünkü. Ondan izin alın, öyle alın. Tamam mı arkadaşlar? İzinsiz almayın. İzin alırsanız size verebilir. Ama izinsiz almak olmaz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oley, şekerlerimi bana geri verdi. Oley. Nay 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 nay. Ay çok mutluyum şu an. Şekerlerim, şekerlerime kavuştum. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Benim şekerlerimi bir daha almayın, tamam mı çocuklar? Benden izin isterseniz ben size verebilirim. Ama izinsiz aldığınızda hiç hoşlanmıyorum. Çabuk gel, ben seni hapse atacağım, sen yaramazlık yapmıştın. Çabuk gel. Hayır, imdat, imdat arkadaşlar, beni kurtarın. İmdat, bu beni kaçırıyor. İmdat arkadaşlar, yardım edin, yardım, yardım. Kaçtım, oh şükür kaçtım, kaçtım. Aha yine geldi, yardım, yardım, yardım. Çabuk bana yardım edin. Yardım. Eyvah, git buradan pis maskeli. Git buradan. Aha şeker buldum. Alabilir miyim, alabilir miyim? Hayır alamazsın, izinsiz alamazsın. Daha yeni sana ders verdim ben yahu. İzin alacaksın, izin. Yoksa cezası var, seni hapse atarım bak. Gel buraya, yakalayacağım seni, gel buraya. Gel. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Bana bak. Bana bak.
Durun, siz bunu yiyemezsiniz. O benim hakkım, ben yiyeceğim. Sakın sakın yemeyin. Bu benim hakkım çocuklar.
Aha, çocuklar görmeden ben bunu bir güzel yiyeyim şekerleri. Ne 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 ne. Ne yapayım, çocuklar bana kızacak ama kızarsa kızsınlar. Ben yiyeceğim. Aa, kapı mı çaldı ya, bu ne? Bir saniye hemen geliyorum. Kapıya bakayım. Aa, kim varmış ya? Kim geldi bize böyle? Aa, kapıyı da açamıyorum ya. Hemen açacağım hemen. Aa, kimse yok arkadaşlar. Kim gelmiş bakalım. Aha, na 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 na. Çocuklar bakın şekerler. <laughs> Durun, siz bunu yiyemezsiniz. O benim hakkım, ben yiyeceğim. Sakın sakın yemeyin. Bu benim hakkım çocuklar.
O bizim hakkımız.
Hayır hayır, o bizim hakkımız. O benim hakkım, siz yiyemezsiniz. Bu benim hakkım, hepsini ben yiyeceğim. Evet, hepsini ben yiyeceğim. Bu benim şekerlerim. Nyam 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 nyam. Hayır, gidin buradan, bu benim, size vermeyeceğim. Hayır, gidin buradan. Cuf cuf cuf. Hayır, bu benim. Nem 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 nem. Ben ısırırım sizi. Isırırım sizi. Aman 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 aman. Hayır, bu şekerler benim. Eyvah, şekerlerim gidiyor. Kedi kız. Kedi kız çabuk gel kedi kız. Eyvah, şekerlerimi alıyorlar ya, inanmıyorum. Kedi kız, o benim şekerlerimdi. Almayın ya, inanmıyorum. Aa, o ne? Kedi kız değil, başka biri mi geldi? Aa, bütün şekerleri aldı çocuklar ya, bana hiç şeker kalmadı. Aa, bakın bana yardım edecek kim geldi? Sen veriyor musun? Teşekkür ederim. Tamam, o diğerlerini de istiyorum ama ben, bu bana az kaldı. Evet, bu bana az geldi. Ben diğerlerini de istiyorum, ver. Ben diğerlerini de istiyorum. Verin onu da bana. Onu da bana verin. Evet, bu hepsi benim olsun mu? Olsun mu? Asel. Beraber mi yiyelim? <laughs> Olur, hadi beraber yiyelim o zaman. Hadi gel beraber yiyelim. Aa, bana yardıma bakın kim geldi.
Çekilin oradan, ben yardıma geldim. Pijamaskelin şekerlerini çabuk verin. Çabuk ol, yoksa fena olur. Bak size söylüyorum, çabuk ol, sinirleniyorum. Bak şimdi bir yumruk atacağım şöyle. Çabuk, çabuk verin şekerlerini, hadi. Çabuk diyorum size. Neden vermiyorsunuz hala şekerleri? Çabuk ver.
Ha şöyle, tamam, o pijamaskelilerin şekerlerini kimse alamaz, tamam mı? Size söyledi ya onun şekerleri. Sakın almayın bak. Hadi ben sana veriyorum, sana. Al ama bu pijama maskelin biliyor musun? Senin de değil aslında. Bunun içine koyuyorum böyle. Pijamaskeli üzülmesin, tamam mı? Onun şekerleri çünkü. Ondan izin alın, öyle alın. Tamam mı arkadaşlar? İzinsiz almayın. İzin alırsanız size verebilir. Ama izinsiz almak olmaz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oley. Şekerlerimi bana geri verdi. Oley. Nay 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 nay. Ay çok mutluyum şu an. Şekerlerim, şekerlerime kavuştum. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Benim şekerlerimi bir daha almayın, tamam mı çocuklar? Benden izin isterseniz ben size verebilirim. Ama izinsiz aldığınızda hiç hoşlanmıyorum.
Çabuk gel, ben seni hapse atacağım, sen yaramazlık yapmıştın. Çabuk gel.
Hayır, imdat! İmdat arkadaşlar, beni kurtarın! İmdat, bu beni kaçırıyor! İmdat arkadaşlar, yardım edin! Yardım! Yardım! Kaçtım, oh şükür, kaçtım kaçtım. Aha yine geldi. Yardım yardım yardım! Çabuk bana yardım edin! Yardım! Eyvah! Git buradan pis maskeli. Git buradan. Aha şeker buldum. Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Hayır alamazsın. İzinsiz alamazsın. Daha yeni sana ders verdim ben yahu. İzin alacaksın, izin. Yoksa cezası var, seni hapse atarım bak. Gel buraya, yakalayacağım seni, gel buraya. Gel.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Bana bak. Bana bak.
Durun, siz bunu yiyemezsiniz. O benim hakkım, ben yiyeceğim. Sakın sakın yemeyin. Bu benim hakkım çocuklar.